Merhabalar sevgili takipçilerim, değerli hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yine sizlerleyim. Bugün de evlerinize misafirim. Yine yepyeni bir modelle. Yine iki şiş örgüsüyle. E, modelimi yine de e, dünkü videom gibi ördüm yarıya kadar. Yine de dünkü videomdaki dediğim gibi e, modelim dört sırada bitiyor ve her dört sırada bir yeni başlanmış gibi. Ajurlu böyle. Bakın ajurlu. Yeleklere yakışır. Bebek örgülerine, e, hırkalara, yazlık hırkalara yakışır. Bebekler için bebek elbiselerine çok yakışır. Kız bebekleri için. Böyle ajurlu bir modelle geldim. Eğer benimle beraber örmek iste- isterseniz ipinizi, şişinizi hazırlayın ve beraber yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, modelimiz yedi ve yedinin katları, arada da iki ilmek, kenarlarda da bir kenar ilmek olarak ben otuz bir tane ilmek üzerinde kurdum. Siz de yaptığınız örgüye göre hesaplarsınız e, modelinizi. Mesela diyelim ki bebek yeleği örüyorsunuz. Bebek yeleğine göre yedi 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 mesela hesapladım. iki iki de burada var. Kenarlarda da iki. Yani bunları hesaplayıp yapabilirsiniz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize başlıyoruz. Modelimizin arkadaşlar ilk sırası tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar tüm ilmekleri düz öreceğim. Modelimizin yani e, çok kolay model, e, çok da gösterişli model. Bir tek e, zor olan kısmı ben şimdi ileride göstereceğim size ilerideki e, dakikalarda. Biraz orası zorlayabilir sizi. Ama böyle model hem gösterişli hem hemen ürüyor. dört sırada bitiyor.
Ve dokuzun katları diyelim. Çünkü iki tane de kenar ilmeğimizi ters örüyoruz. İkinci sıramız arkadaşlar. İkinci sıramızı da yine hepsini ters örüyorum. İkinci sırada yani iki sıra örüyoruz normal olarak. Düzü düz, tersi ters olarak iki sıra öreceğiz. Arkadaşlar ben bu sırayı bitirene kadar eğer kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, e, paylaştığım videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim butonunu aktifleştirmeyi, videolarıma yorum yazıp like etmeyi unutmayın. Bunları yaparsanız ben çok mutlu olurum. İnşallah Rabbim ömür verdikçe, Allah'ım izin verdikçe sizlere böyle güzel modellere sunmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, iki sıra ördük. Şimdi modelimizi kurmaya başlayacağız. İlk ilmeğimizi örmüyoruz ve bu iki ilmeği düz ördüm. Ve bakın arkadaşlar, zor dediğim kısım bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmeğimizi aldım. Arkadan şişimi çıkardım. Buradan ipimi alıyorum. Bu biraz zorluyor arkadaşlar. İpi buradan çıkarmak. Ay pardon. Burada bir arttırma yapıyorum. Ondan sonra unuttum söylemeyi. Bu yedi ilmeği alıyorum. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Aldım ve burayı inşallah. Bakın bu biraz zorluyor. Buradan yedi ilmekten ip almayı böyle deneyeceğim. Buraya kadar getiriyorum ama. Evet. Nihayet alabildim ama tam alamadım.
Evet, aldık. yedi ilmeğimi buradan çıkarıyorum bakın. Bir artırdım önden. yedi ilmeği bir ördüm ve bir artırıyorum. Bu iki ilmeğimizi düz olarak ördüm. Yine bu yedi ilmeği bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedisini bir aldım. Yine, yine unuttum burada arttırmayı. Evet, yedi ilmeği aldım ve bu ipimi buradan çıkardım. yedi ilmeği buradan şişimden çıkarıyorum. Bir tane daha artırıyorum. Bu iki ilmeği örüyorum. Böyle. Bir daha yine bu yedi ilmeği dört, beş, altı ve yedi aldım, çıkardım. Burada yine arttırma yapmayı unuttum bakın arkadaşlar. Bir tane artırıyoruz. Sonra yedi ilmeği örüyoruz. Ve kenar, bu model biraz zorladı beni. iki ilmeğimi düz ördüm. Sonuncu ilmeği ters. Ve bu sırayı bitirdim. Bu modelimizin üçüncü sırasıydı arkadaşlar. Döndüm. Ve ters yüzünden ters örmeye başlayacağım. İlk ilmeğimi örmedim. İki ilmeğimi ördüm. Bakın buradaki arttırmam kaçmış. Görüyor musunuz? Evet. Şimdi bakın burada arttırma vardı. yedi ilmeği burada toplamıştık. Şimdi o yedi ilmeği yerine koymamız lazım. Yani burada yedi ilmek olması lazım. Nasıl yapıyoruz? Bu arttırdığımız ilmekten bir ters ördüm. İpimi arkaya geçiriyorum. Aynı ilmekten bir düz ördüm. İpimi öne getiriyorum. Aynı ilmekten bir düz örüyorum. Bakın üç tane ilmeğimiz oldu. Ve bu yedi ilmeği topladığımız tek ilmeği ters olarak örüyorum.
dört ve bu arttırdığımız ilmekten yine bir ters, ipimi arkaya attım, bir düz, ipimi öne getirdim, bir ters. Bakın yedi ilmeğimiz yine bak üç burada, bir burada, dört. yedi ilmeğimiz geldi. Şimdi buraya yine iki tane ters. Yine bakın arttırmaya geldik. Bir ters ördüm. Şişimden çıkarmıyorum ipi. İpi arkaya geçiriyorum. Bir düz örüyorum. Yine şişimden çıkarmıyorum. Öne getiriyorum. Bir ters örüyorum. Yine üç ilmeğimiz oldu. Bu tek ilmeği yine ters örüyoruz ve bu arttırmaya geliyoruz. Ters. İpimi arkaya geçirdim. Düz. İpimi öne getirdim. Ters. Çıkardım. Yine bakın buraya bir, iki ilmeğimi ördüm. Yine arttırmaya geldim. Ters, ipimi arkaya geçirdim. Düz, ipimi öne getirdim. Ters. Bu tek ilmeği ters. Yine artırmaya geldik. Ters, arkaya geçirdim. Düz, öne getirdim. Bir ters. Şimdi bu iki ilmeğimi ters ördüm ve sıra sonu ters. Bakın modelimiz bitti arkadaşlar. Biraz zorladı ama <laughs> sonunda bitti. Şimdi yine hepsini düz örüyorum. Bütün ilmekleri. Yani yeni modelime geçiyorum. Ee, bu arttırdığımız ilmek böyle ters durduğu için bir tek bunu içeriden, geri kalanını arka duvarından alarak bakın örüyorum. Evet, böyle.
Ve son ilmeğimi ters örüyorum. Ve arka tarafa dönüyorum. Bir model kurduk arkadaşlar. Tekrar yine burayı tüm ilmeklere batarak ters öreceğim. Hızlıca ben burayı öreyim. İnşallah ikincisi burayı biraz gevşek örmeye çalışıyorum. Ki o yedi ilmekte biraz zorlanmayayım. İnşallah bu sefer zorlanmam. Evet, biraz gevşek öreceğim. Sıra sonuna geldim. İki sıra ördüm. Şimdi yine aynı işlemi yapıyoruz. Birinci ilmeği örmüyorum. Bir, iki ördüm. Şimdi buradan dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek aldım. Pardon, bir artırma yapayım da. Her seferinde unutuyorum bu modelde o artırmayı. Evet, gevşek tuttuğum için kolay oldu bu, bu sefer. Bakın, bir de arttırıyorum. Bu iki ilmeği ördüm. Şimdi yine yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine artırdım. Evet, artırdım. Bu yedi ilmeği inşallah becerebileceğim. Evet. Çıkardım. Bir artırdım. Bu iki ilmeği ördüm. Yine yedi ilmek. Bir, bir artırdım. Evet, bir artırdım. Bu arttırmayı ben her seferinde unutuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. yedi ilmeği yine aldım.
Hepsini beraber ördüm. Yine bir arttırma yaptım. Son iki ilmeğimi düz, en sonuncuyu ters örerek bu sırayı da bitirdim. Bir daha göstereyim size arka tarafta. O yedi ilmeği burada bir aldığımız için nasıl arttırıyoruz. Birinciyi örmüyoruz. Ters sıramız olduğu için tersten başladım. Bakın arttırmaya geldim. Bir ters ördüm. İpimi arkaya attım. Bir düz ördüm. İpimi öne getirdim. Bir ters ördüm. Yani üç ilmek aldım. Bu bir yedi ilmek, e, ilmeği toplayıp bir ilmek çıkardığımızı ters ördüm. Yine artırmaya geldim. Bir ters, arkaya attım, bir düz, öne getirdim, bir ters. Yine bu iki ilmeği ters. Yine bakın arttırmaya geldik. Bir ters, ipi arkaya attım, bir düz, öne getirdim, bir ters. Bir ters, yine arttırma, bir ters, arkaya attım, bir düz, öne getirdim, bir ters. Evet. Şimdi bu, evet. Böyle. Bu iki ilmeği ters ördüm. Yine arttırmaya geldim. Ters, arkaya attım, düz, öne getirdim, ters. Çıkardım. Tek ilmeği ters. Yine burayı bir ters, arkaya attım, bir düz, öne getirdim, bir ters. Evet, böyle. Şimdi bu iki ilmeği ters, son ilmeğimi de ters. Yine bir modelimizi bitirdim arkadaşlar. Bakın modelimiz böyle. Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım bu modelimizle, modelimle de sizlere faydalı olmuşumdur. E, bir tek zorlandığımız kısım bu yedi ilmeği örmek. Onu, onu da biraz gevşek örerseniz e, daha kolay olur. E, modelimizin arkası böyle.
Önü de böyle. Ee, bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Ee, inşallah yarın da başka bir modelle sizlere misafir olmayı düşünüyorum Allah'ın izniyle. Ama bugünlük buraya kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.